E Y T'yi bir farkla kaçırana beş yıl erken emeklilik fırsatı verilecek. iki bin ila iki bin sekiz sigortalıya iki koşulla staj avantajı. E Y T yasası sonrası, emeklilik sistemi üzerinde birçok önemli çalışma ve düzenleme yapılıyor. Bu düzenlemelerin arasında, emeklilik hakkını daha fazla kişiye sunabilmek amacıyla prim gün sayısının düşürülmesi de yer aldı. Peki, yeni emeklilik sistemi nasıl olacak? İşte detaylar. Erken emeklilik, birçok çalışanın hayalleri arasında yer alan bir hedeftir. E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte, iki milyondan fazla kişi erken emekli olma fırsatını yakaladı. Ancak E Y T'den yararlanamayanlar için, Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, bazı durumlarda emekli maaşına daha erken kavuşmalarına yardımcı oluyor. Aynı zamanda torba yasayla beklenen Bağkur prim indirimi vatandaşlara beş yıl erken emekli olma imkanı sunacak. Peki, kimler erken emekli olacak? beş yıl erken emekli olma yolu nedir? İşte merak edilenler. B A K U R L U L A R I N emeklilik prim gün sayısı S S K ile E Ş I T L E N I Y O R. Uzun süredir gündemde olan Bağkurluların emeklilik için prim gün sayısının dokuz binden yedi bin iki yüze düşürülmesi ve S S K'lılar ile eşitlenmesine yönelik çalışma kabine toplantısı ile birlikte gündemde. Prim gün sayısının düşürülmesi halinde esnafa erken emeklilik yolu açılacak. Düzenleme bir milyon esnaf ve tüccarı kapsayacak. Yasal düzenleme ile on ve altında personel çalıştıran işletmelerde bin sekiz yüz gün daha az primle beş yıl erken emekli olmak mümkün olacak. B A yumuşak G K U R yedi bin iki yüz prim gününe düşecek mi? Bağkur prim eşitlemesi ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan talimat geldi. Bakan Vedat Işıkhan, konuyla ilgili şu ifadelere yer verdi. yedi bin iki yüze güne düşürülmesi bizim için önemli sözlerden biri, bu konudaki çalışmalarımıza başladık, dokuz bin yerine yedi bin iki yüz ödeyerek Bağkurlulara beş yıl öncesinde emekli olma hakkı tanıyoruz. Bu konuda temel değişkenlerimiz, standartlarımız olacak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bütçe disiplini doğrultusunda bu hedefimizi de gerçekleştireceğiz.